Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Arkadaşlar bugün minecraft karakterleri gerçek yüzlerine bakıyoruz. İnanılmaz karakterler var bugün. İlk olarak arkadaşlar dilenci çocuk Ali, dilenci çocuğun koruması, polis memuru, doktor, Sünger Bob Karış oradaki Patrick. Bugün görmüş olduğun gibi bu karakterlerin gerçek yüzlerine bakacağız. Arkamda da deli var.
Alakası bile yok aynen.
Bu arada dostum gerçek yüzlere bakmadan lütfen ama hala kanalımıza abone değilsen abone olmayı unutma. Karakterleri sevdiysen eğer videoyu beğen. Bugün ilginç karakterler: dilenci çocuk Ali, dilenci çocuğun koruması, polis memuru, doktor ve Patrick var Johnny'ne sen bir de sen var. Hey dostum, bakıyorum da hala kanala abone olmamışsın. Neden hala kanala abone olmuyorsun? Kanala abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videoyu beğenmeyi unutma var. Hadi bakalım, şu an kanala abone olup videoyu beğendiğine göre o zaman videoya devam edelim.
Ben olmak ya da olmamak tüm mesele bu.
Ulan yine felsefeye mi kayıyorsun la? Bugün hiçbiri kötü yok yani, bir tek bu dışında, ama dilenci çocuğa kötü davrandığımızda eğer bu bize saldırabilir. O yüzden bir tane pistol getir.
Pis. O yüzden
Ola pistol olay. Neyse gel bakalım dostum. İlk önce dilenci çocuğun gerçek yüzüne bakalım arkadaşlarım. Bugün gerçek yüzlere bakıyoruz. Müthişiz, harikayız, enerjiyiz. İşte bakalım dilenci çocuk arkadaşlar görmüş olduğu gibi oyunda böyle. Ulan sen oyunda ne böylesin? Bak Ali'ye bak ne güzel falan filan.
Johnny buna yardım etmelisin. Tamam, her şey bende. Dilenci çocuğa elmas al.
Aynen öyle Johnny'cim, böyle ol işte canımın içi, bir tane elmas ver yani gönlüne bu ne böyle. Ulan ben hayatımda bu kadar elması görmedim Johnny, bana vermedin. Neyse dilenci çocuk al bakalım, bu senin hakkınmış yani.
Yani küçük bir hediye ama olsun yani.
Çok teşekkür ederim Johnny abi. Hediyen için çok sağ ol. Sizler çok iyi insanlarsınız. Teşekkürler. Vallahi ben bir şey yapmadım bu sefer Johnny, senin sayende.
Her şey benim. Ben yapıyorum her şeyi. Gerçek yüzleri bile ben getiriyorum.
Tamam Johnny, her şeyi sen yapıyorsun. Kurgusu bende ama dostum.
Değil mi? Ortak.
Arkadaşlar buradaki bütün her şey Johnny'ye ait olduğu için, her şey onun olduğu için o da böyle diyor. Adamda sınırsız para var yani. Dilen çocuk bizde yani.
Ben çok iyiyim ya. Ya ben kötü olacağım yarın.
Ulan bu nasıl sevda? Bugün iyi, bugün yarın kötü mü olacaksın?
Evet.
Tamam Johnny, sen bilirsin. Biz en iyisi dilenci çocuğun gerçek yüzüne bakalım. Ne kadar kayıp bir amca bu ya. Az bana sorma. Hiç sorma. Bir de ben her gün çekiyorum. Açıyoruz bakalım dilenci çocuğun gerçek yüzünü. Onu arkadaşlar görüyor musunuz ya? Vallahi ne kadar tatlı. Vallahi ben buna 10 üzerinden 20 veriyorum arkadaşlar. Johnny sen ne veriyorsun?
Ben elmas verdim ya, daha ne vereyim? Daha da mı elmas istiyorsun dilenci çocuk? Ey çocuğum istiyor musun? Şunları da ver ya.
Bu ne böyle la Johnny? Ula bu benim arkadaşlar ömür boyu kazandığım miktardan bile daha fazla bir şey la. Neyse al bakalım dilenci çocuk Johnny, sen gerçi ver diyeceğim de bana verdirtiyor.
Sen ver, ben vermiş gibi gözükmeyeyim.
Ulan Johnny.
Diğer arkadaşlarıma da yardım edeyim. Teşekkür edeyim. Çok sağ olun. Bunlar boşuna gitmeyecek, merak etmeyin. İhtiyaç sahiplerine vereceğiz.
Ulan sen ihtiyaç bir şey, bunlara gerek yok. Johnny ara, o halleder.
Beni arayıp halledebiliriz. Yani bak, bunlar benim için hiçbir şey. Ben bu elmasları benim nefes alışım gibi düşünüyorum. Her 64'ü benim nefesime.
Ne? Arkadaşlar o zaman dilenci çocuğun gerçek yüzüne bakın. Sırada Ali var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Ali'nin gerçek yüzüne bakacağız. Evet, öğrencine geldik.
Evet, benim öğrencim bugün basketbolcu olmuş.
Harbi bugün basketbolcu olmuş. Şu tipe sıfata bakın arkadaşlar.
Basketçi Arda.
Uuu ben alayım. Allah beni oynamayacağım. Ula ben gideyim.
Ne oldu yine la?
Bir şey olmadı la, seni trolledim.
Yo.
Ulan Johnny, ulan Johnny. Arkadaşlar o zaman Ali'nin gerçek yüzüne hazırsanız bakalım. Acaba gerçek yüzü nasıl, çok merak ediyorum ben şahsen.
Ben de merak ediyorum, acaba nasıl? Acaba gerçek yüzü gerçek mi?
Bu nasıl teori la? Bakalım Alicik, bakalım senin gerçek yüzün nasıl? Ana ula Johnny, aynı sen.
Beni eğitiyorum.
Bu da doğru, haklısın. Arkadaşlar Ali'nin o zaman gerçek yüzüne bakalım hazırsanız. Ah ana harbi basketbol la. Onu arkadaşlar baksanıza, adam basketbol oynuyor arkadaşlar.
Evet, basketbol önemli. Çok güzel bir spor. Aynı futbol gibi, tenis gibi, beyzbol gibi. Ama bu basketbol tabi.
Hadi canım. Ali'nin de gerçek yüzüne baktığımıza göre ben 10 puanımı veriyorum. Sizler de yorumlar kısmına arkadaşlar. Dilenci çocukla Ali'ye puanlarınızı vermeyi unutmayın. Johnny sen?
Ben bugün puan vermeyeceğim. Ben bugün her şeyi vereceğim.
Ne? Bana elma.
Bana yok, sen benden.
Peki o zaman ben tamam, Allah Allah. O zaman arkadaşlar sırada geçeceğiz. Sırada arkadaşlar dilen çocuğu koruması. Bu arkadaşlar büyük geçmişte yaşayan Old Groot var. Bakalım bunun gerçek yüzü nasıl görelim. Bak dostum, hiçbir şey yapmadık, zararsızız. Dilenci çocuğu da ellemedik.
Tamam sakin, ben açıklarım, merak etme. Onun biliyor zaten. Sıkıntı yok yani.
Ula desene o zaman konuşmayayım la.
Ne bileyim.
O zaman arkadaşlar Groot'un da gerçek yüzüne bakalım ama bu büyük olan Groot, baksanıza bayağı yaşlı bir Groot. Yani bizim bildiğimiz Groot bu kadardı. Normal boy bu kadardı Groot. Bu bayağı old Groot. Bu bayağı eski bir Groot. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar, bakın. Ah, aha işte arkadaşlar bu old Groot. Ben size demiştim. Gördün mü Johnny, bak yine haklılığımın payı çıktı.
Ne payı? Hangi panda?
Ula paydan pandaya nasıl? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Old Groot'un da gerçek yüzü böyle arkadaşlar. Oyunda böyle. Yani gerçekte de böyle, biliyorsunuz ki dilenci çocuğun arkadaşlar koruması resmen. O yüzden dikkatli olalım. Dilenci çocuğa zarar vermeyelim ve herkese yardım edelim.
Aynen, bana da.
Aynen, sana bile yardım. Allah'ım, adamda her şey var. Yardım istiyor arkadaşlar. Sizler onun üzerinden puanlamayı unutmayın. Ben yine 10 veriyorum. Dediğim gibi ben bugün galiba herkese 10 vereceğim arkadaşlar ya. Bu ne yani?
Vallahi ben de.
Ulan sen puan vermedin ki.
Ama verecektim ama.
Ulan bu ne ya? Bu adam deli. Neyse sırada geçtik. Sırada polis memuru var arkadaşlar.
Görmüş olduğu gibi devletinde çalışan devletimizde polis memuru var. Merhaba polis bey. Sizin gerçek yüzünüze bakacağım.
Tabii ki de vatandaşlarımız bizim gerçek yüzlerimize bakabilirler. Ne de olsa biz vatandaşlarımız için güvenliği ve düzeni sağlıyoruz.
İşte bu. İşte bu. Gördün mü Johnny? Gördün mü ne oldu? Çatla bak.
Ben niye çatlıyorum?
Ya kıskanıyorsan Türk polisini.
Ben niye kıskanayım? Ben polis değilim ki.
Ulan alakası yok. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada şanlı manlı onurlu bir Türk polisimiz var görmüş olduğunuz gibi. Sağ olsun bizi kırmadı. Gerçek yüzünü gösterecek arkadaşlar. O zaman hazırsanız bakalım arkadaşlar. Gerçek yüzü nasıl görelim bakalım bakalım. Ana! Baksanız arkadaşlar. İşte adam gibi adam. Adama bakın ya. Güler yüzüyle iş yapıyor. Gördün mü Johnny? Sen?
Ben de gülüyorum bak. <laughs>
Bu nasıl gülüş?
Çok teşekkür ederiz. Toplumu güvende tutacağımız kadar da neşe de katacağız. Biz toplum için varız. Bizler sizlerin koruyucusuyuz.
Gördün mü Johnny?
Gördüm yani beni koruyan biri var. Sen dışında artık beni koruyan biri olduğunu zaten biliyordum. Zaten polis memuru bin dedi. Dedim rica ettim geldi.
Gördün mü? Baksana kırmıyor geliyor adamlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi polis memurunun da gerçek yüzüne baktığımıza göre sıradakine geçelim. Oha sırada doktor var. Ana Johnny doktorun ne işi var?
Getirttim, iyi yapmış mı ya?
Çok iyi yapmışsın. Arkadaşlar polis memuruna da bugün resmen herkese 10 veriyorum. Hatta ben bunlara 100 yapıyorum. Vallahi hepsine 100 veriyorum arkadaşlar. Sıra doktorda o zaman. Doktorun gerçek yüzüne bakalım. Doktor bey ya sizi burada görmek ne kadar onur verici. Bugün herkes çok resmiyetli. Bir de bu ne? Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok Johnny değil mi?
Aynen aynen. O biraz o komik. O Patrick. O evet o benim Patrick.
Biliyorum Patrick olduğunu. Sünger Bob kare şort pale pal.
Ne diyorsun ya, yanlış diyor.
Biliyorum sakin ol Johnny. Yanlış dediğimin ben de farkındayım. Benim elimden gelen sadece bu Johnny, anladın mı? Ben başaracağım.
Kimi işaret ediyor? Motivasyon Johnny, motivasyon.
O zaman doktor beyin gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sağlığımızda bizlere destek olan, bizleri hastalıklara karşı koruyan, tedbirli ve bilgili adamlar. Bunlar arkadaşlar önemli kişiler. Doktor bey siz çok önemli birisiniz. O yüzden sizin hemen içinizi ihlal etmeden hemen gerçek yüzüne bakıp sizi rahat bırakacağım.
Vallahi ben bırakmayacağım. Benim bu belim ağır. Ulan!
Bakın arkadaşlar doktor beyin gerçek yüzü nasılmış? Ana! Oo, bak arkadaşlar yakışıklı, karizmatik adam ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgili, yakışıklı bir adam.
Aynı beni tarif ediyorsun sanki.
Yani bir tık ama zengin değil.
Ah işte evet doğru.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi doktorun da gerçek yüzü böyleymiş. Minecraft'taki hali sen değilsin.
Evet biliyorum.
Ama işte arkadaşlar görmüş olduğunuz Minecraft'taki hali böyle. Gerçekte de böyle arkadaşlar. O zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar Patrick var. Ona bildiğiniz arkadaşlar yani yıldız, deniz yıldızı mı? Gerçekte de deniz yıldızı mı Johnny?
Bilmiyorum, bak istersen sürpriz olsun sana.
Bakacağım bakacağım. Sakin ol Johnny'ciğim. Bakalım arkadaşlar Patrick'in gerçek yüzü nasıl?
Görmüş olduğunuz gibi oyunda böyle arkadaşlar. Yani galiba şu an uyuyor. Patrick.
Ne?
Ne mi? Ulan ne değil efendim efendim.
Efendim ya.
Ula. Ula Patrick madem konuşuyor niye bizimle konuş?
Benim uykum var.
Ana Deniz hazır uyku vakti mi?
Ne bileyim ben.
Arkadaşlar herhalde Patrick uyuyor yani, yapacak bir şey yok. O zaman gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Pek konuşmak istemiyor sanki biz. Ah, ana arkadaşlar bildiğiniz aynısı.
Harbi aynısı la. Bu ne aynısı yani. Ben zaten biliyorum da olsun, rol yapayım.
Ula. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Patrick'in de gerçek yüzüne baktık. Dediğim gibi bugün herkese 100 veriyorum, 10 veriyorum, 1000 veriyorum. Bütün puanların sınırsızını veriyorum arkadaşlar. Hepsi hepsinden güzel, inanılmaz ve de çok da harikaydılar arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bugün minecraft karakterleri gerçek yüzlerine baktık. Görmüş olduğunuz gibi dilenci çocuk Ali, dilenci çocuğun koruması Old Grot, polis memuru, doktor ve Patrick yanımızdaydı arkadaşlar. Gerçek yüzüne baktık. Sizler hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup
Tüm bildirimleri işaretleyin la.
Aa, bak ben diyecektim tam. Aynen öyle. Tüm bildirimleri işaretlemeyi unutmayıp videomuzu beğenin dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bunlukta bir şeye gerek kalmadı arkadaşlar. Her zaman her şey silahla çözülmez.
Birazcık da sevgi lazım.
Ana adios amigos.
Till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall.